Birlikte Tomato insanlar Savaşı Part yirmi dokuz, ay Part yirmi sekiz e, bölüm iki çekiyoruz. Bölüm iki, bölüm iki. Bu bölüm dörde kadar sürecek. Hemen başlayalım, hiç uzatmayalım arkadaşlar. Öleceksin Tomato. Çok acıdı he he. Bu acıttı mı? Bu acıtmadı herhalde. Binlerce kan aktırıyor lan benden. Neyse ben de değilim de öleyim.
Ben senden bir şey isteyeceğim ya. Akşama
Gel lan buraya Pumpkin. Oğlum eskiden dostluk nari düşman olduk. Bilmiyorum, siz istediniz bunu. Ben, biz değil. Barışalım hadi gel. Çok geç dostum.
uslu duramaz ki.
Aa. Öf. Gel lan buraya. Daha sana yapacağım çok şey var. <laughs> Gel gel gel. Bu çarı buraya bıraktık mı? Tekme atalım. Yok olmadı, bir dakika. Boing. Öldü. Ha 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 ha. Ha ha ha, çok komik. Aa, lütfen yapma.
Düşersin oradan aşağı. Hmm, pat dersin.
Çok komik değil mi? Çok komik. He he, Pumpkin'e eziyet etmek çok komik.
Yani. Pat dersin hemen.
Değil mi? Pumpkin'e eziyet etmek. Şimdi Pumpkin gibi sen de git. Hayır, bana bulaşır. Kemik yok olduğu yere dokunursam. İyi ki bulaşmadı bak o. İyi ki anlaşma yapmış bizim patronlarımız. Bir dakika. Evet ya, değil mi? Evet evet, iyi ki anlaşma yapmışız. Kanka bunu kaydettiğimiz iyi oldu. Evet. Ne dedin sen? Aa! Lütfen bağışlayın bizi. Ta şaka yaptık, sizden olacağız. Lütfen. Hayır Pumpkin nereye yazıyorum bakın. Artık o nereden olmayacak. Beni niye heyecanlandırdınız? He, beni niye öldürmediniz Pumpkin gibi? Pumpkin'i öldürdünüz. Bütün parçalarım da yok oldu sizin yüzünüzden yandı. Çıkın. Bir daha yakalım mı ister misin? Tamam tamam abi şaka. Sen, sen kralsın, ben bebeğim.
Gel kızım bu gel. Gel anneanne.
Bebek ve kralla alakası yok. Bak Pumpkin öldü. Ama senin özel bir karışım uygulayacağız. Hayır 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 hayır, kesinlikle hayır. Lan ne çirkin olmuşsun sen. Lan bombayı alalım bir dakika.
Lan lan.
Merhaba.
Git. Aa.
Merhaba. Merhaba.
Bir tane daha bomba alacağım ve seni patlatacağım. Hayır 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 hayır. Hayır hayır, benimle karışım uygulayacaklar, hayır. Aa! Aa! Kanka Pumpkinlerin güç taşını alırsak, e, bizim enerjimize katırsak biz daha güçlü oluruz ve onlar çok güçsüz kalır.
Aferin kızıma.
Ve biz bu savaşı Pumpkinlerden yeneriz.
Atla atla.
Ama tomatolar var. Evet kanka, dikkatli olmalıyız. Hadi gel. Şu taşı alalım da gidelim. Bizim güç taşımızı o kadar kolay alabileceğinizi mi sanıyorsunuz? <laughs> Beni, bizi, beni öldürüyorsunuz. Tabii girişler çok kolay olabilir. Ama almak çok zor. Çünkü burası bir pumpkin diyarı. Pumpkin, pumpkin, pumpkinler kazanacak. Ha ha ha. Güç taşımızı alamadılar. Ha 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 ha. Neyse biraz delirmeyelim ya. Çok delirdim. Tomatolar her zaman beyinsiz olur. Ya ben beyinsiz değilim. Hani değilsin? Hani değildin? Ya ben beyinsiz değilim. Oğlum buna ne oluyor? Ya ben beyinsiz değilim. Sanki ayağa kalkacak diye gibi konuşuyor ya. Ya ben beyinsiz değilim. Oğlum hala konuşuyor. Beyinsiz mi lan bu? Ya ben beyinsiz değilim. Tövbe yarabbim, beyinsiz değil misin? Pek beyinsizsin gibi geliyor bana. <laughs> Lan nasıl? Geber lan tomato. <laughs> Lan nasıl oluyor bu? Gel lan buraya. Haha, öldün tomato. Yok. Şimdi sana bu camına batacak ve öleceksin bu sefer. Mistik mistik hareketler pek göt gibi. Ne? Bir daha canlanırsan ben seni ta bir sokayım ya.
Bir dakika, arkalayacağım onu. Arkadan bıçak atacağım. Oo, tomato arkamda ölmüş bir de. Şöyle şunu da bıraktık mı? Ve zafer pa melonların. İşte bu be. Ben kazandım. Lan. Neyse. <laughs> Zafer tomatoların. Lan sen de bir öl artık. Ölmeyeceksin değil mi? Deme mi sen? Ölmeyeceksin mi? Tamam, bunu sen istedin. Lan hayır, lütfen bir daha canlanma. Lan o ne?
Yiğit sessiz.
Lan.
Şunu da kapat, belki uyur mama içer.
Bir tane iğne.
Yiğit Alp, sesini kes, şunu da kapat, belki uyur mama içer. Emzir.
Ben uyandım. Oslo. Ölmem. Şaka mı yapıyorsun? Tomato al şunu. Öldür beni. Gerçekten mi? İlk defa bir, bir tane melon beni öldür dedi. O iğne, o iğneyle canlanıyorsun biliyorum. Bunu öğrendiğin için seni öldüreceğim. Tomatolar kazanacak. Hem de sonsuza kadar. Ha, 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 ha. Tomato alacaklardan haber yok. Kalk hadi buradan gidelim. Hayır. Ama sen dost değildik. Artık dostuz. Kalk gidelim hadi. Bıçak oh, acıdı. Seni bir yine vurayım da gidelim. Oh, neredeyim ben? Neredeyim ben? Neredeyim ben? Sakin ol eski dostum. Her yerim ağrıyor. Normal. Oğlum bu iki dakikada da ölüyor yani. Ben bunu nasıl yani canlandırayım ki? Hadi gel. Şöyle gel. Aa, yardım et. Melon. Lütfen kanka.
Hayır lütfen. Hayır, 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 hayır. Kanıtlayacağım. Ee, arkadaş hala arkadaş olduğumuzu kanıtlayacak tek kişi sendin. Hayır. Hı, şaka mı yapıyorsun? Hayır, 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 kaçmam. Ah, yardım edin. Hayır, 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 hayır. Pumpkin. Dın, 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 dın. Çabuk şu maskeye bak. Hayır, hayır, hayır. Tomatolar kazanacak. <laughs> Tomatolar, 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 tomato, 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 tomatolar kazanacak. Tın dın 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 dın. Tomatolar kazanacak. Tadın. Hmm.